Amin. Kulu amin. Ya Rabbil alemin. Evet. Ve iz netakna'l cebele fevkahum ke'ennehu zulletun ve zannû ennehu vâki'un bihim. Allahu Ekber. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Allahu Ekber. Bu ayet hani Musa aleyhisselam Rabbi ile konuştu ya, aşağı indi ve onlara bunu anlattı. Çoğu iman etmedi gene. Hani denizi geçtikten sonra Firavun'un zulümden kurtulmuşlar, değil mi? Ve denizi yardı Allah Tebareke ve Teala mucize gereği. Musa'ya bir mucize verdi. Asasıyla işte denizi. Ve karşı tarafa geçince putlara tapan bir kavimle karşı karşıya geldiler. Ya Musa hemen bize bir ilah yap dediler. İşte dün bunu anlattık. En son işte Musa Aleyhisselam Allah'ın emriyle Tur Dağı'na çıktı ve Tevrat'ı ona verdi. İndikten sonra işte o tebliğ etmeye başladı. Ve dediler ki ya Musa hayır. Biz iman etmiyoruz. Allah Tebareke ve Teala işte ve iz netakna'l cebele fevkahum keennehu zulletun. Ceza olarak o dağı başlarını böyle kaldırdı. Gölgelik gibi sanki. Allahu Ekber. Gölgelik yaptı. Keennehu zulletun. Ya Musa, ya Musa, ya Musa. Böyle. Yani secde ettiler. Şöyle yanaklarına şöyle. Bakın Yahudiler şimdiye kadar dikkat edin, secde ettikleri zaman yanaklarına secde ederler. Şöyle acaba düşecek mi? İşte subhanallah. Yani Allah Tebareke ve Teala o dağı kökünden söktü böyle. Kökünden söktü Allah Tebareke ve Teala. Mucize gereği. İşte yemin ediyor ve iz natakna'l cebele fevkahum. Bazıları diyorlar ki yok efendim bu mecazi anlamda. Olur mu mecazi anlamda? Kaldırıldı. Allah'ın gücü kudreti yok mu?
Tur Dağı. Keennehu zulletun ve zannû ennehu vâki'un bihim. Zannettiler ki o dağ üzerine düşecek. İşte hani bir zamanlar dağı onların üzerine kaldırdık ya işte. İşte Allah dedi ki onlara hudû mâ âteynâkum bi kuvve. Size vermiş olduğumuz bu Tevrat'a sımsıkı sarılınız. Sımsıkı. Alınız Allah'ın hükümlerini. Ceza. Subhanallah. Yani Firavun'un zulmünden kurtarmış. Neler neler mucize görmüşler. Yani deniz açılmış. Allah onlara gökten bıldırcın göndermiş. Kudret helvası göndermiş. Yani ya Musa biz susadık ya Musa çölde. Çöl. Haydi. Kimine dedik haydi. Biz sana iman ettik geldik. Eğer peygambersen yani bize su getir. Bazıları. Buna rağmen Musa aleyhisselam onlara kızmadı. Ve Allah'ın emriyle o taşa bir vurdu. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشَرَةَ عَيْنًا. 12 tane pınar fışkırdı. Onlar 12 gruptu. Ve herkes yerini bildi, su içmeye başladı. Buna rağmen inkarda ısrar ettiler bazıları. Allah Tebareke ve Teala işte dağı en son kökünden kaldırıp ve onların başına böyle. Hudû mâ âteynakum bi kuvve. Alınız bu emir ve yasakları. وَاذْكُرُوا مَا ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Kitaptaki hükümleri sürekli düşünün ki, tefekkür edin ki, yaşayın ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Belki işte takvalı olursunuz. لَعَلَّكُمْ. O da %100 değil. لَعَلَّكُمْ. Belki. Ya siz ne yapayım? Peygamber gönderdim, zulümden kurtardım. Çocuklarınızı diri diri öldürüyorlardı. يُقَتِّلُونَ اَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. Kadınlarınızı mahrem yerlerine kadar araştırıyordu Firavun. Hamile mi değil mi? Erkek çocukların hepsini kesiyordu. Bütün bu zulümlerden sizi kurtardı. Allah sizin gelişiniz ona kulluktur, ibadettir. Size elçi gönderdi. Siz daha ne yapsın? Semadan ya Musa biz acıktık. Sofra indirdi Allah. Bıldırcın eti onlara. Ne yapsın daha? Artı kudret helvası indirdi. Tatlı indirdi. Subhanallah. Daha ne yapsın? Buna rağmen ve bu şekilde kibirlendiler.
وَإِذْ.